Herkese merhaba. Bu videomuzda şekilde görülen parçanın çizimini AutoCAD ortamında nasıl gerçekleştiririz? Bunu inceleyeceğiz. Parçaya bakacak olursak elips şeklinde bir geometrimiz var ve bu elipsin en büyük çapı yüz otuz milimetre, küçük çapı da seksen beş milimetre olarak verilmiş. Daha sonrasında sol tarafta bir altıgen ve bir çember şeklinde geometrimiz. Sağ tarafta da yine çember şeklinde geometriler ve üst kısmından ya bunlar başka çemberlerle ya da yay parçalarıyla birleştirilmiş. Dolayısıyla şuradaki altıgeni saymazsak ki orada da altıgen çizimi için poligon komutunu kullanacağız. Dolayısıyla çember ve yay parçaları şeklinde bir geometri olarak karşımıza çıkıyor. Bunu oluştururken öncelikle şu büyük çapı yüz otuz milimetre, küçük çapı seksen beş milimetre olan elipsi çizerek işlemlere başlayabiliriz. Tabii daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz katmanları bir şablon dosya üzerinde çalışıyoruz. Burada zaten tanımlı. Teknik resimde en çok kullandığımız kalın, sürekli kalın çizgi, sürekli ince çizgi, görünmez çizgi ve eksen çizgisi tanımlanmış durumda. Kalın çizgideyken elips komutları içerisinde center özelliğiyle elipsi çizeceğim. Öncelikle benden elipsin merkez noktasını istiyor. Çizim alanı üzerinde herhangi bir noktayı işaretliyorum. Daha sonrasında ilk eksenin gittiği noktayı istiyor. F sekiz modumla orta moda geçireyim. Bakın dinamik olarak ilerlettiğimde şu an yetmiş üç nokta yüz altmış üç milimetrede olduğunu görüyorum. Klavyeden buraya herhangi bir sayı girebilirim. yüz otuz milimetre çapı olduğuna göre yarı çapını yüz otuz bölü iki şeklinde klavyeden girdiğimde, ki bu da altmış beş milimetreye denk gelecek. Enter'a bastığımda bu eksendeki çapını belirledi. Daha sonrasında bizden ikinci eksendeki çapını girmemizi istiyor. Bakın bu ikinci eksendeki çapını biraz daha küçük gireceğim. seksen beş milimetrenin yarısı. Onun için de hesaplamakla uğraşmak istemiyorum. Klavyeden seksen beş bölü iki yazdığımda üst taraftaki çapı da girmiş oldum. Bunu hatta ölçerek kontrol edecek olursak lineer ölçülendirme ile şuradaki büyük çapın seksen beş, küçük çapın seksen beş milimetre, buradaki büyük çapın ise yüz otuz milimetre olduğunu görüyorum. Elipsimi oluşturdum. Şuradaki eksen çizgilerini de oluşturayım. Onlardan offset komutuyla faydalanacağız. Üst taraftaki katmanlardan ekseni seçip line komutuyla başladığı noktadan bittiği noktaya kadar doğru parçamı çiziyorum. Tekrar line komutuyla dikey eksenimi de oluşturdum.
Şimdi tabii eksenleri normalde parçadan bir miktar taşması gerekiyordu. Birkaç milimetre kadar. Bu işlem için örneğin beş milimetre daha taşmasını istiyorum parçanın. Yani buradaki eksenleri beşer milimetre daha uzatmak istiyorum. Bunun için Modify menüsü içerisinde Lengthen komutunu kullanabilirim. Bu herhangi bir geometriyi uzatmak için kullanılan bir komut. Lengthen komutunu çalıştırdığımda ölçü olarak, yüzdelik olarak ya da toplam olarak uzatma işlemini yapabilirim. Ben burada delta yani uzama mesafesini seçiyorum ve burada beş milimetre yazıyorum. Daha sonrasında herhangi bir nesneyi seçtiğimde bakın doğru parçasını seçtiğimde sağ tarafa doğru, diğer tarafa doğru yaklaştığımda sola doğru, yukarıya doğru ve aşağıya doğru beşer milimetre uzatmış oldum. Enter'a basıp komuttan çıkıyorum. Ardından yine burada bakınız elli dört milimetre çaplı bir çember var. Bunu çizelim. Ne kadar mesafede? Buradaki parçanın orta ekseninden itibaren otuz milimetre mesafede. Offset komutunu kullanarak klavyeden otuz değerini yazıp daha sonra buradaki geometriyi sol tarafa doğru ötelediğimde buradaki çemberin merkez noktasını belirlemiş oluyorum. Üst taraftan yine kalın çizgi katmanıma geçip Circle Diameter özelliğiyle bunların kesişim noktasından itibaren elli dört milimetre çapında çemberimi çizdim. Ardından bakın burada bir altıgen var. Bu altıgen şuradaki mesafesi otuz milimetre olarak verilmiş. Tabi AutoCAD'de altıgen ya da bir çokgen çizerken ya çemberin içine ya da çemberin dışına olacak şekilde poligon çizebiliriz. İki tane yöntem var. Bunları hemen şurada inceleyelim. Poligon komutuyla kaçgen çizmek istediğimi öncelikle belirtiyorum. Klavyeden altı yazıp Enter'a basıyorum. Altıgen çizeceğim. Daha sonrasında merkez noktamı, şu an çizim alanında herhangi bir merkez noktası işaretleyeyim. Ardından hangi yönteme göre çizeceğimi söylüyor. Inscribed Circle ya da Circumscribed About Circle. Yani bir çemberin içine de çizebilirim, çemberin dışına da çizebilirim. Bu iki yöntemi tekrar hatırlayalım. Çemberin içine çizmeyi seçtiğimde, bakın daha sonrasında benden yarıçapını istiyor. Yarıçapını da on beş milimetre olarak belirtiyorum. Geometrimi çizdi. Ardından eksen çizgisine geçip ya da ince çizgiye geçip diğer altıgenimi çizeyim. Bu sefer de diğer yöntemi kullanarak. Yine altıgen çizeceğim. Merkezi şu iki noktanın, şu noktaların kesiştiği yer. Dolayısıyla aynı merkez üzerine çiziyorum. Ve bu sefer de circumscribed yani bir çemberin dışına çizim tekniğini seçiyorum. Ve yine yarıçap olarak on beş değerini yazıyorum. Bakın ikisi birbirinden farklı altıgen oldu. Hatta şöyle eksen çizgisiyle de buradaki çemberimizi gösterecek olursak Şu nokta ve şu nokta çemberin merkeziydi. Bunun da yarıçapı on beş. Bakın bir tane yöntemle inscribe dediğimde çemberin içine çiziyor. About circle dediğimde de çemberin dışına gelecek şekilde çiziyor. Şimdi bizim buradaki geometrimizde şuradaki çap mesafesi otuz olduğu için demek ki ben şu çapa karşılık gelen mavi renkte olduğu gibi çemberin dışına çizme özelliğini seçmem gerekiyor. Bunları siliyorum. Diğer yönteme göre bir çizsem zaten ölçüyü kontrol ettiğimde farklı bir ölçü çıkacağını görüp düzeltmem mümkün. Tekrar kalın çizgiye geçiyorum. Buradan poligon çizeceğim. Belirttim. Altıgen çizeceğim. Enter şeklinde devam ediyorum. Merkez noktası burası. Çemberin dışına olacağını söyledik ve yarıçapı on beş şeklinde belirtiyorum. Bakalım kontrol edelim. Burası otuz milimetre oldu mu? Ki zaten çemberin çapına denk gelmesi gerekiyor burası. Bakın otuz milimetrelik bir altıgen çizdim. Diğer yönteme göre çizseydim otuzdan küçük bir değer çıkacaktı. Bunu da bu şekilde oluşturduktan sonra gelelim bakın şurada şu sağ tarafta çapı on ikilik bir geometri çember daha var. Onu da çizelim. Bu da dış taraftan itibaren on beş milimetre mesafe. Hemen şuradan bir yardımcı çizgi alacağım. Line komutuyla şuradan itibaren on beş milimetre içeride. Bakın şurada bittiği yer. Hatta çizgi kalınlıklarını görüntüleyecek olursam. Buradan diameter özelliğini kullanarak on iki milimetre çapında çemberimi çizip şurayı siliyorum. Bir yardımcı çizgimde. Daha sonrasında bakın şurada yarı çapı yetmiş sekiz olan bir yay parçası var. Ve yay parçasının merkez noktası da bana belirtilmiş. Şu merkezden itibaren başlayıp yarıçapı yetmiş sekiz milimetre. O zaman ben de radius özelliğiyle buradaki noktadan başlayıp yarıçapı yetmiş sekiz olan çemberimi çizdim. Şimdi bakınız burada çizmiş olduğum R yetmiş sekizlik çemberle şuradaki geometri birbiriyle içten teğet olacak şekilde yarıçapı on milimetrelik bir çemberle birleştirilmiş. Bu işlemi ben de yapayım. Bunun için fillet komutunu kullanacağım. Yarıçap yuvarlatma değerini R on milimetre olarak ayarlıyorum. Trim özelliğini de şu an kapatıyorum. No trim kalsın. Daha sonrasında kendim manuel olarak trimleyeceğim. Bakın burayı R on milimetre olacak şekilde birleştirdim. Yine şuraya bakalım. Bu kısımda da yarıçapı on yedi nokta beş milimetre olan bir çember var. Onu çizelim.
Circle Radius komutuyla bu merkezden itibaren on yedi nokta beş milimetrelik çemberimi çizdiğimde bunu da yarıçapı beş milimetre olacak şekilde aynı şekilde üst taraftan bir çemberle birleştirmem gerekiyor. Yine bunu da iç bükey birleştirmeleri fillet komutuyla yapmamız mümkündü. Yarıçap değerini beş olarak ayarlayıp şurayı birleştiriyorum. Ve çizgi kalınlıklarını şu an gizleyeyim. Daha sonrasında trimlemem gereken yerler var. Trim komutunu çalıştırıp Enter'a bastığımda bakın şu kısım ve şu kısmı silip daha sonrasında diğer çemberi de komple siliyorum. Şu üst tarafa oluşturmuş olduğum geometrinin aynısı alt tarafta da var. Haliyle bunları seçip mirror komutuyla aynalayabilirim. Geometriyi seçtim. Mirror komutunu çalıştırıyorum. Buradaki eksenden işte şurada dikeydeki herhangi bir ekseni seçip alt tarafa aynaladım. Ardından tekrar trim komutunu çalıştırıp şurada iki kısımları da siliyorum çizime uygun olacak şekilde. Böylece işlemimi tamamlamış oldum. Şurada unutmuş olduğum bir eksen kaldı. Onu da çizelim. Line komutuyla ve lengthen komutuyla bunu da üçer milimetre uzatalım. Delta mesafesini üç olarak ayarlıyorum. Yukarıya ve aşağıya doğru. Çizgi tipi gözükmediği için şuradan Properties kısmına gelip Line Type Scale'i sıfır nokta beş olarak değiştirdiğimde eksen çizgisi olarak da görünür hale geldi. Çizgi kalınlıklarını aktif ettiğimde şu çember biraz dışarıya taşmış. Onun için yine daha güzel bir gösterim olsun. Offset komutunu çalıştırıp şunu beş milimetre dışarıya öteleyelim. Ardından trim komutuyla şu geometrinin dışında kalan şurayı ve şurayı silelim. Daha sonrasında bunu tekrar sildiğimde burada da beş milimetre dışarıya taşırmış oldum. Böylece daha güzel bir gösterim oldu. Bu uygulamamızı tamamladık. Şimdi şekildeki parçayla devam edelim. Bakacak olursak yine hani silindirik kısımlardan çoğunlukla meydana geliyor. Tabi burada biraz bizi zorlayacak kısımlar da mevcut. Bu parçanın çizimine bakalım. Tabii ki öncelikle çember şeklinde, yay parçası şeklinde olan geometrileri çizerek başlamak çizimde her zaman bize avantaj sağlıyor. Zaten böyle bir parçada da mecburen çember şeklinde olan geometrileri çizerek başlayacağız. Ben parçanın sol tarafından başlamayı tercih ediyorum. Bakın burada çapı kırk milimetre olan bir çember var. Circle Diameter özelliğiyle şurada kırk milimetrelik bir çember çizdim.
Çizgi kalınlıklarını da şu an kapatayım. Ardından üst tarafında yarıçapı yirmi dokuz milimetre olan başka bir çember var. Radius özelliğini çalıştırıp bununla aynı merkezde yirmi dokuz milimetre yarıçapında olan geometrimi çizdim. Daha sonrasında bakınız şurada bir kanal açılmış. Bu kanal için dikey eksenden itibaren kırk beş milimetre mesafede. Hemen line komutuyla bunun yerini belirleyeyim. Ve yarıçapı burada altı buçuk milimetreymiş. Radius özelliğiyle şu noktadan itibaren altı nokta beş milimetre yarıçapında geometrimi çizdim. Bunun aynısından sağ tarafa doğru elli milimetre mesafede bir tane daha var. Dolayısıyla copy komutunu kullanarak burada çizmiş olduğum geometriyi orta merkezinden itibaren sağ tarafa doğru elli milimetre kopyalıyorum. Tekrar Enter'a bastığımda komuttan çıktım. Şimdi böyle çizdiğimde çizimler iç içe geçecek. Haliyle move komutuyla şuradaki çizimlerimi miktar geriye doğru taşıyayım. Şu şekilde. Şunu silebilirim yardımcı eksenimde. Bunların üst taraflarını birer doğru parçasıyla birleştiriyorum. Ardından trim komutuyla şu kısımları buduyorum. Bunun üstünde bakın şuradaki kısım R on iki nokta beş. Dolayısıyla bu R altı buçuktan altı milimetre daha fazla bir değeri var. Bunu ben offset komutuyla oluşturabilirim. Offset komutunu çizip kullanıp alt yazıp Enter'a bastığımda şuradaki geometriyi yukarıya doğru ötelediğimde bunun yarıçapını on iki nokta beş milimetre olarak ayarlamış oluyorum. Daha sonrasında bu doğru parçaları şu şekilde uzatalım. Diğer parçamızı kessin. Bakınız şurada R yirmilik bir birleştirmeyle bu köşeler yuvarlatılmış. Dolayısıyla fillet komutunu çalıştırıp R Enter yarıçap değerini giriyorum. yirmi milimetre. Daha sonrasında buradan da trim özelliğini trim olarak aktif ediyorum. Bu geometri ve bu geometri işaretleyip köşeyi budadım. Tekrar Enter'a basıyorum. Yine bu nokta ve bu nokta. Bunları da yarıçapı yirmi milimetre olarak birleştirdim ve taşan kısımları da kendi otomatik olarak sildi. Şu iç kısımda bir silinecek kısım kaldı. Trim komutunu çalıştırıp Enter'a basıp burayı da tekrar siliyorum. Enter'la çıkıyorum. Şimdi bakacak olursak işte parçanın şurada farklı açılarda olan geometrilerini çizmeyle devam edelim. Örneğin şu sağ alt taraftaki çıkıntılı kısmı çizerek devam edelim. Burada değişik bir ölçülendirme yapılmış. Yani bunun ekseninden itibaren dikey mesafesi on altı nokta beş, yatay mesafesi kırk milimetre olarak ölçülendirilmiş. Bu kısmı elde etmek için ben o noktaya ulaşmak için şuradan başlayıp aşağıya doğru on altı nokta beş milimetre, sol tarafa doğru da kırk milimetre çizip buradaki noktayı belirlemiş oluyor.
Aslında şunları şöyle bir eksende birleştiriyorum. Şuradan şuraya kadar olan. Bunları daha sonrasında silebilirim. Şimdi bakın bu eksen üzerinde yarıçapı üç milimetrelik olan bir çember çizeceğim. Şurada onu gösteriyor. Radius. Bunu çizdim. Daha sonrasında bakın şurada genişliği on iki nokta beş milimetre olan bir kısım var. Üst taraftan da da R yirmi bir nokta beşlik bir yay parçasıyla birleştirilmiş. Bunu yaparken öncelikle şu yirmi bir nokta beş on iki nokta beş milimetrelik mesafeyi ayarlayacağım. Offset komutuyla altı nokta yirmi beş dediğimde bunu üst tarafa doğru altı yirmi beş ötelediğimde aşağıya da aynı şekilde ötelersem on iki nokta beş milimetreye denk gelecek. Üst tarafı çizip alt tarafı aynalayacağım zaten. Bu kısım bana yeterli. Daha sonrasında bakın buraya çizecek olduğum yay parçası şuradaki doğru parçasına teğet ve buradaki çembere de teğet olması gerekiyor. Bunun için kullanacak olduğum komut circle komutları içerisinde teğet teğet yarıçap özelliği. Ben istiyorum ki şöyle biraz yaklaşayım. Bu çembere şöyle dışından bir yerden şu ve şu doğru parçasına teğet olacak şekilde yarıçapı da bakın burada belirtilmiş yirmi bir nokta beş olan yirmi bir nokta beş olan geometriyi çiziyorum. Ve daha sonrasında şurada da R onluk bir birleştirme var. Yani şuradaki çemberle buradaki çemberi yarıçapı on olacak şekilde birleştireceğim. Bunun için fillet komutunu kullanabilirim. Yarıçap değerini on olarak ayarlıyorum. Trim, no trim özelliğini seçiyorum. Kendim budayacağım. Bu geometriyle bu geometriyi yarıçapı on milimetre olacak şekilde birleştirdim. Şimdi trim komutumu kendim uygulayabilirim. Şuraya kadar olan kısmı ve şurayı sildim. Aynısını aşağı aynalayacak olursam buradaki geometriyi şu şekilde seçip mirror komutunu çalıştırıp bakın bu eksen üzerinde. Aynalama eksenim burası. Aynalıyorum. Daha sonrasında trim komutuyla şuradaki fazlalık kısmını da silebilirim. Bakacak olursak offset on iki nokta beş yazdığımızda bakınız buna gördüğünüz gibi şuradaki offset mesafesi şurada verildiği gibi on iki nokta beş milimetrelik bir offset mesafesinde bize verilen bu geometriyi oluşturmuş olduk. Tabi burada biraz garip bir ölçülendirme yapılmış ama baktığımızda on iki nokta beş milimetre mesafesinde bu ölçüyü sağladık. İşte bu zaten doğru parçalar arasındaki mesafe. Bunları siliyorum artık. Şunu da extend komutuyla uç kısmına kadar uzatalım.
Burayı çizdim. Şimdi eksenleri en son oluştururuz. Buradaki kısım var bakın. Şuradaki kanal kısmı yarıçapı elli milimetrelik olan bir çember üzerindeymiş. Bunu eksen komutuyla radius şuradan başlayıp yarıçapı elli olacak şekilde çizelim. Daha sonrasında şu eksenle de kırk bir derece açı yapacak şekilde yer yeri. O ekseni de çizelim. Şu noktadan sonra şu noktaya kadar. Bakın kırk bir, kırk bir derece, tabi açısal gösterim biraz düzgün yapılmamış ama kırk bir derecelik bir açıyla bunu döndürüp başladığı noktayı bulacağım. Bunu döndürebileceğim gibi kendim bir tane yardımcı çizgi çizip, şu an bir kalın çizgi çizeyim. Daha sonrasında şuradan başlayıp şuraya kadar devam eden bir çizgi çizdim. Bunu şimdi döndüreyim ki sonra eksene çeviririm. Bu çizgi kalsın burada. Rotate komutunu kullanıyorum. Buradaki merkez etrafında F sekiz modunda açalım. Bakın saat yönünün tersine doğru kırk bir derece açıyla döndürüyor. Ölçelim. Yine doğru döndürdük mü? Açısal ölçüye gelip kırk bir derece olduğunu görüyorum. Bunu da eksen çizgisi olarak değiştireyim. Ardından diğer eksenin mesafesi de arasındaki açı da kırk altı dereceymiş. Bunun için yine bir yardımcı çizgi çizeyim kendime. Şuradan başlayıp pardon, ikisinin arasındaki açıyı ifade edeceğim. Şundan bunu aynı uzantıda olacak şekilde ya da şuraya kadar çizelim. Daha sonrasında uzatırız. Bu geometriyi rotate komutunu kullanarak yine bu eksen etrafında bu sefer kırk altı derece döndürüyorum. Bu noktayı elde ettim. Şöyle lengthen komutunu kullanarak delta şimdi bunu yirmi milimetre uzatalım. Daha sonrasında bakarız. Şunu da eksen çizgisi olarak değiştirdim. Buradaki eksenlerin kesiştiği noktaları belirlemiş oldum. Şu an yapacak olduğum iş burada verilen yarıçap değerlerine göre bunu çizmek. Bakınız iç taraftakinin yarıçap değeri dört nokta beş. O zaman buraya gelip yarıçapı dört nokta beş olan radius, şunun bakın kesişim noktasına yarıçapı dört nokta beş olan geometrimi çizdim. Aynısı diğer tarafta da var. Yine radius özelliğiyle kesişim noktasında yarıçapı dört nokta beş olan geometrimi çizdim.
Şimdi bunları teğet olacak şekilde üstten birleştireceğim. Bunun yarıçap ölçüsü, bakın bunun merkez noktası yarıçapı elli ise dört buçuk milimetre daha yukarıya devam ettiğimde elli dört nokta beş olacak. O zaman şöyle yapalım. Şuradan radius komutuyla bu merkezden yukarıya doğru elli dört nokta beş milimetre çizdiğimde bunlara teğet bir geometri elde etmiş oluyorum. Trim komutunu çalıştırıp artan kısımları silelim. Şurayı, şurayı siliyorum. Şuradaki parçayı da delete ile sildim. Aynısı alt tarafında da var ama bu sefer elli milimetreden dört nokta beş milimetreye çıkaracağım. Yani kırk beş nokta beş milimetre. Center radius özelliğiyle bu noktadan başlayıp ya da şuraya teğet olana kadar bunu da şu şekilde uzatabilirim bu noktaya kadar. Ölçecek olursak kırk dört, kırk beş nokta beş. Yine trimle şu noktayı ve şu noktayı silip yine kalan kısmı delete'le temizliyorum. Tekrar trim komutunu çalıştırıp şu kısımları da siliyorum. Geometrimde o kısımlar yoktu. Daha sonrasına bakın diğerinin yarıçapı da R on milimetreymiş. Yani iç taraftaki dört buçuk, dıştaki on. Aralarında ne kadarlık bir mesafe var? beş nokta beş milimetrelik. Artık ben buradaki geometriyi beş nokta beş milimetre dışarıya offsetlesem diğer dış kısımdaki dairesel birleştirmeyi de elde edebilirim. Offset komutunu çalıştırıyorum. beş nokta beş offset değerine girdim. Bu geometriyi dışarıya doğru, yine bunu dışarıya doğru, diğerini dışarıya doğru, bunu da dışarıya doğru offsetlediğimde beş buçuk milimetre offset mesafesinde diğer kısmı da elde etmiş oldum. Şu an eksik kalan kısımlar, şurada R onluk bir birleştirme var. Hemen onu yapalım. Fillet özelliğini çalıştırıyorum. Yarıçap on milimetre diyorum. Trim özelliğini de no trim olarak bırakalım. Şununla şunu on milimetre olacak şekilde birleştirdim. Daha sonrasında buradaki yay parçasıyla bu yay parçasını teğet bir doğruyla birleştirmem gerekiyormuş. Nereden birleşiyor? Buraya kadar. Ben line komutunu çalıştırıyorum. Teğet çizeceğim için klavyeden Shift ve mouse'un sağ tuş kombinasyonuna baktığımda burada sadece tangent özelliğini aktif ediyorum. Bu geometriye teğet olacak. Aynı şekilde tekrar Shift ve sağ tuş, tekrar tangent özelliğini aktif edip buradaki geometriye de teğet olacak şekilde doğru parçasını çizdim. Aynısını alt taraf için de yapacağım. Line komutu Shift sağ tuş, sadece teğetlik özelliğini aktif ediyorum. Burası.
Bakıyorum nereye kadar? Buraya kadar. Dolayısıyla Shift sağ tuş ve teğetlik özelliğini aktif edip şu geometriye teğet olacak şekilde birleştirmiş oldum. Ve trimle de artan kısımları, eksenleri silebiliriz. Bunları beşer milimetre uzatalım. Şöyle doğru. Şunu da aynı şekilde. Şunu da bir miktar uzattığımızda diğerine yakın oldu. Şunu da şöyle beşer milimetre uzatacak olursak güzel bir gösterim olur. Şunu biraz kısaltalım. Ya da şöyle yapalım. Daha güzel bir gösterim olsun. Offset beş değerini çalıştırarak şuradan trim, şurayı silelim. Şunu tekrar sileyim. beş milimetre. Zaten güzel, fazla taşmadı bu eksen. Bunlar için bir de dikey ekseni konumlandırmam gerekecek. Onun için ekseni işaretleyip şuradan itibaren F sekiz moduyla birlikte bir miktar aşağıya kadar dikey eksen, aynı şekilde burası için de şuradakine de benzer olması için copy komutuyla buradan alıp buraya kadar taşıyalım. Eksenleri de oluşturmuş oldum. Çizi kalınlıklarını gösterelim. Ve parçamızın çizimini de tamamlamış olduk. Böylece bu videomuzda AutoCAD ortamında nispeten zor olarak sayılabilecek geometrileri çizmiş olduk. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.